Alo.
Efendim.
Merhaba aşkım.
Merhaba Hacı.
Ne var ne yok, iyisin inşallah aşkım.
Vallahi Hacı, Ümre'ye gittim geldim.
Abo, sen eskide aşkım diyordun kız, cicim diyordun.
Hacı, ben Ümre'ye gittim, artık yalan konuşamıyorum. Hacı, bana aşkım deme artık. Artık yalan konuşamıyorum.
Arkadaş bu da ömre gitti geldi bozuldu.
Hacı.
Ben şimdi ne yapacağım? Artık bırak, kapat kız. Ben de ömre gideceğim yakında. Ben de gideceğim.
Alo.
Efendim hanım ağa.
Hacı, ne yapıyorsun?
Valla İstanbul'da yağmur yağıyor. İstanbul'da oturuyorum evimde, çok güzel.
Hacı, sana kirana zam yapacağım.
Abo, neden kız?
Neden olacak? Her şey çok pahalandı. Ben zarar ediyorum Hacı. Bütün kiracılarıma zam yaptım, sana da zam yapacağım.
Kız ben emekliyim, ben de fakirim hanım ağa, yapma.
E ben ne yapayım? Ben kurtarmıyor beni ha Hacı. İnan et, senin böyle karşı daireni 25'e verdim yani.
E kız, sen bana 30'a vermiştin.
Ne? Hacı, unuttum. Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Kız hanım ağa, benim de artık bir tane sevgilim oldu.
İyi, gözün aydın Hacı. Nereli?
Bulgaristanlı kız, Bulgaristanlı.
Ha, gördün mü kızı?
Valla fotoğrafını gördüm, fotoğrafı lokum gibidir kız.
Ay, görüntülü konuştun mu?
Yok valla onun kamerası bozuktur, görüntülü konuşamadık.
Hacı, inşallah para mara göndermedi.
Kız göndermez olur muyum? Ben sevgilime 2000 euro gönderdim.
Tebrik Hacı. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ne oldu kız, niye? Abo!
Alo Hacı.
Efendim hanım ağa.
Sana bir soru soracağım.
Sor.
Hacı, protein ve vitamin nelerde bulunur?
Kız protein ve vitamin zenginlerde var kız.
Ya zenginlikle ne alakası var?
Kız zenginler her gün kebap yiyor, kuşbaşı yiyor, et yiyor. Tabii ki vitamin de onlarda olur, protein de onlarda olur kız.
Haklısın Hacı.
Çünkü fakir bir şey yemiyor ki vitamin olsun, protein olsun. Aç aç yatıyorlar kız.
Anladım, haklısın Hacı.
Ya tabii.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Sen evli misin, bekar mısın kız?
Ben dulum.
Oo ne güzel. Kocana ne oldu?
Kocamı öldürdüm, etini doğradım, pişirdim. Yanındaki çalışan işçilere verdim.
Ey vicdansız kız. Demek sen kocanı sevmiyordun. Sen sevseydin tek başına yerdin kız. Niye işçilere yedirdin?
Alo.
Efendim.
Hacı, sen Kürtçe biliyor musun?
Evet kız, biliyorum.
Hacı, trak ne demek?
Trek keskin nişancı demek kız.
Gunraş ne demek?
Gunreş de güçlü demek. Güçlü adamlara biz gunreş diyoruz.
O zaman sen hem tırreksin hem gunraşsın.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkürler. Alo.
Alo Hacı.
Efendim hanım ağa.
Sen eşinden korkuyor musun?
Yok kız, niye ben korkayım ki? Ben bulaşığımı yıkıyorum, çamaşır makinemi çalıştırıyorum, bütün elbiselerimi yıkıyorum. Evimin içi süpürüyorum, hatta cam sili de siliyorum, temizliyorum. Bunları yapmayanlar korksun kız.
Kılıbık Hacı, kılıbık seni.
Kapat kız, kim kılıbıktır? Alo.
Alo Hacı, sen kahve sever misin?
Hanım ağa, kahveyi çok severim kız.
Kahveyi nasıl içersin?
Ağzımla içerim.
Tövbe tövbe. Başka yerinle mi içeceksin? Tabii ağzından. Nasıl seversin? Şekerli mi, şekersiz mi?
Uy, şekerli şekerli içiyorum kız.
Ha, tamam.
Alo.
Alo.
Hanım ağa, şeker bayramı geliyor, kendine dikkat et.
Neden?
Çünkü seni şeker sanıp da yemesinler.
Öyle mi Hacı?
Evet.
Kurban Bayramı geliyor. Sen de kendine dikkat et Hacı.
Neden?
Öküz sanıp seni kesmesinler Hacı.
Abo. Alo.
Alo.
Hanım ağa merhaba.
Merhaba Hacı.
Kız, bir soru var sana soracağım.
Sor Hacı.
İngilizce kapat ne demektir kız?
Off.
Kız, ben sana bir soru soruyorum, soru.
Tamam, off Hacı.
Kız, ben sana ikide bir soru soruyorum, sen ikide bir diyorsun. Hacı off off.
Off, off.
Bu off nerede çıktı kız, off?
Off Hacı. Soru sormadın mı bana?
Ya bu delidir ya.
Sana cevap veriyorum, off.
Ya ben soru soruyorum, bu ikide bir off diyor. Kapat kız. Off nerede çıktı bu?
Kapat ya.
Tamam. Alo.
Alo Hacı.
Efendim hanım ağa.
Bana Tahir Bey'i bağlayabilir misin?
Yok kız, yoksa Tahir Bey ısırıyor mu?
Isırıyor mu derken?
Yoksa kuduz mu olmuş kız?
Telefona bağla, telefona Hacı.
Ben bağlayamam. Bana kızar kız.
Telefona bağla Hacı.
Bağlamam, bana kızar kız. Sen ne diyorsun?
Sen salak mısın ya Hacı ya? Kapat be.
Kapat kız. Bir daha arama.
Bıktım senden ya.
Sus. Çermi.
Alo.
Efendim hanım ağa.
Hacı, ben insan sağlığı için artık sigara bırakma hattında çalışıyorum.
Oo, çok güzel kız. O zaman benim evime iki kutu sigara bırak.
İki kutu sigara bırak nedir? Hacı, sen salak mısın? Sigara bırakma hattı diyorum.
E o zaman üç kutu bırak kız.
Ya Hacı, sen geri zekalı mısın? Sigara bırakman gerekiyor. Bırakma. Destek bırakma.
E tamam, bırakma o zaman, bırakma bırakma.
Kapat ya.
Tamam.
Alo.
Alo hanım ağa, iyi misin inşallah?
Teşekkür ederim. İyiyim Hacı, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Kız seni bir videonu gördüm. Herkes diyor hanım ağa şişmandır. La dedim hanım ağa şişman değil.
Teşekkür ederim Hacı, sağ olasın.
Dedim balık etlidir, balık etli bu kız.
Hangi balık Hacı?
Balinasın, balina kız.
Allah seni ne yapmasın Hacı, seni yakaladığım yerde var ya.
Alo, alo, alo.
Sen var ya Hacı, Allah senin belanı.
Alo.
Alo Hacı.
Efendim hanım ağa.
Sana çok güzel bir iş buldum Hacı.
Çok güzel kız.
Sen üniversiteye gittin mi Hacı?
Tabii ki kız gittim.
Hangi üniversiteye gittin?
Hacettepe Üniversitesi'ne gittim, Ankara.
Ciddi misin?
Tabii ki kız.
Hangi bölüm?
Ben okumadım. Arkadaşım orada okuyordur. Onun ziyaretine gittim.
Of Hacı of, git ya.
Abo. Alo.
Alo Hacı, ne yapıyorsun?
Sağ ol hanım ağa. Valla oturuyorum.
Vallahi Hacı, nereye baksam seni görüyorum ya. Önüme bakıyorum seni görüyorum. Sağıma bakıyorum seni görüyorum. Soluma bakıyorum seni görüyorum. Arkama bakıyorum seni görüyorum. Her yerde sen varsın.
Ne güzel kız. Şu anda sen neredesin kız?
Ben hayvanat bahçesindeyim Hacı.
Kapat kız, ben hayvan mıyım kız? Kapatsana. Deli. Alo.
Alo Hacı.
Efendim hanım ağa.
Ya sen mi dua ettin?
Ne oldu kız?
Ya ne olacak, İstanbul'u sel götürdü. 2 gündür yağmur yağıyor, dışarı adımımızı atamıyoruz ya.
Kız sen geçen dedi İstanbul sıcaktır, o yüzden ben de dua ettim.
Ya ama sıcak dedim de bu kadar mı dedim, Allah aşkına bir daha dua etme. Demek ki bir daha dua etsen başımıza taş yağacak Hacı.
Bir daha dua etsem kar yağar, kar, kar.
Aman aman dua etme, gözünü seveyim sen dua etme ya. Sen dua etme İstanbul'a, tamam?
Tamam, tamam. Alo.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba Hacı.
Kız hanım ağa, ben burada bir tane iş yeri açacağım. Bana biraz para lazım.
Ne kadar istiyorsun Hacı?
500 bin TL lazım.
He.
İş yeri açacağım. Ben çok güzel çalışacağım. Bu senin paranı sonra göndereceğim.
Tamam. Bana bir resmini gönder. Bir arka bir de ön resmini.
Resmimi, Resmimi ne yapacaksın kız?
Sana bakacağım. Senin götüne bakacağım. Bu parayı geri ödeme götün var mı yok mu? Çünkü alacak göz var sende. Ama ödeyecek göt var mı ona bakacağım.
Abo kapat kız. Bu nedir? Bu ne laflardır?